Lise 5 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle beraber YKS'yi 7 maddede nasıl kazanamayız bunu konuşacağız. Direkt olarak ilk yapmaman gereken, aslında kazanamamak için yapman gereken şeyi söylüyorum. Konular bitince deneme çözerim. Önce bir konular hallolsun, daha sonra denemeyi hallederiz düşüncesi. Arkadaşlar kesinlikle konuların bitmesini asla beklemiyoruz. Denemeleri bam diye çözebiliriz de. TYT matematik hiçbir şey bilmiyor musun? Yani hiçbir fikrin yok mu? Deneme çöz. TYT Türkçe'de hiçbir şey bilmiyorsun. Deneme çöz. TYT Sosyal'de direkt deneme çöz zaten. Bunların sebepleri ne peki? Şimdi TYT Matematik'te sen konuları bilmiyor olabilirsin ama TYT Matematik'te nerede daha çok eksiğin var onu tespit etmek için aslında deneme çözmen gerekiyor. Ya da TYT Sosyal'de mesela TYT Sosyal'i anlayabilmen için TYT Sosyal zaten ders çalışacağın, yani konu çalışacağın yer coğrafya, diğer 3 dersi tarih, felsefe, dinde ders çalışacağın bir yer yok. Yani konu öğreneceğin bir yer çok fazla yok. Denemelerden öğrenebilirsin bunu. Denemeler size en fazla öğreten yer oluyor zaten. Denemeleri çözdükçe konuları da aslında biraz biraz öğrenmiş oluyorsun. Tabii ki de bu TYT Fizik, TYT 2 ya da AYT kısmı için çok fazla geçerli değil. Ama deneme çözmek demek arkadaşlar konular bitince çözülecek şey demek değildir. Konuların belli bir kısmını halledersin, denemeye direkt başlarsın.
2024 tayfa. Sınava çalışmaya hala başlamadıysan ya da başladın ama çalışmalarından memnun değilsen seni ProKoç Akademi ile tanıştırmak istiyorum. Tamamı derece öğrencilerinden oluşan ve sınav konusunda tecrübeli koç kadromuzla her sene binlerce öğrenciyi hedeflerine ulaştırıyoruz. Sıkıcı Excel ve e-tablolar yerine öğrencilerimizin her bir çalışmasının kazanım temelli analizinin yapılabildiği yapay zeka destekli koçluk panellerimizle tamamen kişiye özel bir yol haritası belirliyoruz. Siz de çalışmalarınızın hedefinize, performansınıza, zayıf ve güçlü derslerinize göre tamamen size özel şekillenmesini ve programlanmasını istiyorsanız, bu süreçte sadece kuru kuru motivasyon görüşmeleri içeren rehberlik değil, aynı zamanda analiz temelli gerçek bir koçluk hizmeti almak istiyorsanız daha ne duruyorsunuz? Açıklamalar kısmında linki bıraktım. Daha detaylı bilgi için sitemizi ziyaret edip koçlarımızla tamamen ücretsiz bir ön görüşmede yapabilirsiniz.
İkinci olarak da TYT bitmeden AYT'ye başlamamak. Bu arkadaşlar hani TYT'yi niye bitirir? Zaten TYT bitmeyen bir şey. TYT bitmeyen bir şey olduğu için de AYT'ye başlamak aslında hani şu anda tabii ki de erken bir dönem olabilir AYT'ye başlamak için ama eğer ki TYT'de belli bir kısma geldiysen, yani belli konuları hallettiysen, TYT matematikte istediğin netleri biraz biraz geldiysen o zaman AYT'ye başlaman gerekiyor artık da. Tabii ki de bunu ideal olarak bir şey yok ama TYT'ye eğer ki sen Eylül'ün başına itibaren başladıysan ve verimli bir şekilde çalışıyorsan 2-3 ay sonrasında, yani Ekim sonu, Kasım başları ya da Kasım ortası gibi AYT konularına artık başlaman gerekiyor. Ve tabii ki de bunu TYT ve AYT'yi beraber götürerek yapman gerekiyor. Çünkü TYT arkadaşlar asla bitmeyecek bir yer ama AYT bitebilecek bir yer. Çünkü AYT konu bazlı bir yer, TYT ise biraz daha yorum bazlı olan bir yer oluyor. Üçüncü olarak TYT Sosyal'e çalışmamak. TYT Sosyal'i en son hallederim. Zaten yorum kısmı. Devam ediyoruz. Arkadaşlar öyle bir şey yok. TYT Sosyal'i sen en başından beri olmasa bile TYT Sosyal'e belli bir yerde başlaman gerekiyor. Bizim aslında ProKoç Akademi'de öğrencilerimize genel olarak önerdiğimiz şey coğrafyaya belli bir yerden sonra başlamak. Yani belli bir net aralığına geldikten sonra artık coğrafyadaki o 5 sorunun biraz daha etkili olduğu bir yere geldikten sonra coğrafyaya çalıştırıyoruz. Coğrafyaya çalıştırıyoruz ama tarih, felsefe, din kısmı dediğim gibi en başına TYT denemelerinden TYT sosyal denemelerini hallettiriyoruz. Tabii ki de bu kadar basit bir şey değil ama sen anladın olayı.
Dördüncü olarak saate bakarak çalışmak. Şimdi evet, saat belli bir saat düzeninde olması gerekiyor. Yani günde 4 saat 5 saat çalışmak biraz az kaçabiliyor bazı yerlerde eğer ki daha çok yeni değilsen. Belli bir yerde arkadaşlar saati de ayarlamak gerekiyor. Yani 7-8 saatlere kadar böyle çıkabilmek gerekiyor. Ama arkadaşlar bu tabii ki de hani 7-8 saat tuttum tamam ben şimdi bu saatte başladım 7 saat sonrasında bırakacağım demek değil. Çünkü 7 saat sonrasında bırakacağım dediğinde sen o dersi çalışmıyorsun. Ki ben mesela soru bazlı çalışırdım. Tabii ki de saat bazlı çalışabilirsin ama soru bazlı çalışmak biraz daha mantıklı geliyor bana. Ancak arkadaşlar saat bazlı çalışmak da bazı öğrencilere çok daha güzel gelebiliyor. Çok daha verimli gelebiliyor. Ama eğer ki sen saatini tuttun da 7 saat sonra bırakacağım diyorsan yani öyle bir şey yok arkadaşlar. 7 saatlik süreçte senin ne kadar verimli olduğuna bakmak lazım. Eğer ki verimli bir şekilde çalışıyorsan o 7 saat, 7 saatte, 8 saatte, belki de 10 saatte, eğer ki öyleyse o zaman hiç sıkıntı yok. Ama saate bakarak tamam bir saati böyle bekleyerek geçiriyorsan o çok yanlış bir şey. Bizim arkadaşlar ProKoç Akademi'de öğrencilerimize %99 oranında önerdiğim şeylerden bir tanesi de not almak arkadaşlar. Yani not almak o kadar önemli bir şey ki kendi notların gerçekten çok önemli. Kendi not aldığında çünkü ya da herhangi bir şekilde soruların kestiğinde attığındaki bizim soru kütüphanemiz var kendi panellerimizde. Kendi her öğrencinin kendisi oluyor. Ama öğrenci arkadaşlar siz mesela hani tabii ki bu soruları kesip ya da sorulardan not alıp ya da konu öğrendiğinizde oradaki konuları kendiniz not alıp bu şekilde çalışıyorsanız çok verimli çalışıyorsunuz demektir. Çünkü o notları sen daha sonra okuduğunda kendi notların olduğu için onlardan çok daha verimli bir şekilde tekrar edebiliyorsun. Çok daha verimli bir şekilde öğrenebiliyorsun. Ama not olmadan direkt böyle o gün öğrendin, günlük öğrendin, ondan sonra testini çözdün, o gün bitti diyorsun, konuyu hallettin diyorsun. Yok öyle bir şey. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Konuyu bilmek demek o konudan çıkan soruların %90-95'ini çözebilmek demektir. Sen konuyu bitirdim diyebilmen için bu gerekiyor. Ve bunu nasıl yapacaksın? Notlarını verimli bir şekilde, güzel bir şekilde alarak. Altıncı olarak arkadaşlar boş bırakmak. Yani boş bırakmak çok hiç verimli bir şey değil. Ya o kadar saçma bir şey ki yani bak eğer ki hiç bilmediğin bir konuysa, yani sıfırsan o konuda gerçekten bir bilgi gerektiren bir soruysa tamam boş bırak. Ama arkadaşlar boş bırakmak demek sen o 5 tane şıktan hiçbir şeyi bilmiyorsun demektir bu. Yani sen 5 tane şıkta şimdi sonuçta ne var? 5 tane soruda bir tane yanlışı gidiyor. 5 yanlış bir doğruyu götürüyor yani. Şimdi 5 yanlış bir doğruyu götürüyor demek sen 5 tane soruyu hiçbir şekilde bilmiyorsun. Hepsini sallıyorsun. Orantısı olarak bir doğru 4 yanlışın çıkacak değil mi? O zaman 0 net olacak. Şimdi eğer ki sen mesela 5 tane sorudan hepsinde bir tane bile şıkkı eleyebiliyorsan, yani bu şık değildir diyebiliyorsan o zaman yani senin artı net sağlama imkanın var orada. Hepsini sallasan, 4 şıktan herhangi birini sallasan net arttırıyorsun. O yüzden arkadaşlar hani boş bırakmak saçma bir şey. Orada boş bıraktığını çünkü ki öğrencide genel olarak şöyle bir olayı var. Boş bıraktığı zaman geri dönmüyor o soruya. Boş bırakmak arkadaşlar insan hani kafadan onu direkt siliyor. Yani böyle bir soru yokmuş gibi davranıyorsunuz. Bunu yapmayın. Arkadaşlar soruları işaretlemeye çalışın. Denemeye girdiniz. Herhangi bir denemede Türkiye genelinde denemeler oluyor. O denemeye girdiniz. Boş bırakmayın. YKS sınavında da bunu yapmayın. Boş bırakmayın abi. Çünkü YKS sınavına girdiğinde zaten sen belli konuların, yani konuların tümünde az da olsa bilgin olacaktır. Yani hepsini çalışamadın mı? Hadi çalışamadın hepsini.
Belli bir bilgin olacak ama. O yüzden arkadaşlar hani sallamak değil bu ama boş bırakmayın lütfen. Son olarak da 7. olarak da çalışılacak konu bırakmak arkadaşlar. Dediğim gibi YKS'ye doğru artık. Tabii ki de şu anda çok erken bir şey bunun için ama eğer ki mesela biyolojide belli konular var böyle ekoloji. Mesela ekoloji konusunu arkadaşlar atlamayın. Örnek YKS 2020 benim girdiğim sene. Ben ekoloji konusunu gördüm. MEB kitabından okudum hatta. Çünkü genel olarak kitaplarda olmuyor. Arkadaşlar bu konularda küçük konuları lütfen es geçmeyelim. Çünkü soru çıkmıştı o sene. O sene soru çıktı ve ben yaptım onu. Çoğu insan yapamadı mesela. Çünkü böyle soruları ÖSYM sormayı seviyor. Aynı şekilde denemelerde de kitaplarında da az sayıda test barındırsa bile bu konuları öğrenmeden geçmeyin arkadaşlar. Boş bırakmayın bu konuları da. Çünkü küçük konulardan soru çıktığında seni öne geçecek yer orası oluyor. Evet, yapmaman gereken 7 maddeyi konuştuk. 7 maddede arkadaşlar YKS'yi nasıl kaybederim? Nasıl derece yapamam? Konu başlıklı videomuzdan bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.